Herkese merhaba. Mutfağıma un kurabiyesi yapmak için geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle oda sıcaklığında 1 bölü 4 paket yani yaklaşık 65 gram kadar tereyağım var. Bir yumurtam, yarım paket kabartma tozum, yarım paket vanilyam, yarım su bardağı pudra şekerim, 1 su bardağından bir parmak eksik de mısır nişastam var ve unum var arkadaşlar. Un hariç tüm malzemelerimi karıştırma kabıma alıp güzelce bir karıştıracağım. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra 1,5 su bardağı un da ekledim arkadaşlar. Undan una fark eder. Bu aşamada kontrolle ekleyelim. Hamurumuz böyle olacak. Bakın gösteriyorum. Şimdi hamurumu göz kararı ikiye böleceğim. Yarısına bir yemek kaşığı kakao ekleyip karıştıracağım. Evet, kakaolu hamurum da hazır. Şöyle göstereyim. İlk aşamada daha tok bir hamur oluyor. Ama içinde tereyağı olduğu için iyice yoğurursanız yumuşayacaktır arkadaşlar. Buradan hatırlatmak istiyorum. Ölçülerimi birebir açıklama kısmına da yazıyorum. Buradan tekrar hatırlatayım. Kurabiyelerimi şimdi şekil verme aşamasına geçebiliriz. Tezgahıma fırın tepsimi aldım. İçine yağlanmaz kağıdımı da serdim. Şimdi hamurlarımdan yuvarlak misket büyüklüğünde bezeler yapacağım. İlk olarak çiçek deseni vermek istiyorum. Yuvarlak yuvarlak bezeler yaptım. İstediğiniz boyutta olabilir. Biraz da küçük olsa daha iyi olur. Bakın tepsimi alırken biraz belirli aralıklarda koydum. Çünkü şişecekler, kabartma tozu var. Ve kenarlarına bir çiçek görünümü vermek için çatalla şöyle bastırdım arkadaşlar. İlk şeklim bu olacak. İkinci şekil olarak beyaz bezelerimi daha da büyüttüm, yuvarlattım elimle. Kürdan yardımıyla şöyle içlerine artı işareti yapacağım. Bakın gösteriyorum. Diğerlerine de bu işlemi uygulayacağım. Kakaolu hamuruma da kalp ve yuvarlak şekli verdim. Kalp şeklini hamur kalıplarında yaptım. İki yağlanmaz kağıda koydum hamurumu ve üstünü merdane yardımıyla açtım. Aynı elmalı kurabiyede yaptığım gibi. Şimdi önceden ısıttığım 170 derecelik fırına vereceğim. Çok kısa sürede pişecek. Yaklaşık bir 10-15 dakikada pişiyor arkadaşlar. Burada lütfen kontrol edelim. Kurabiyelerimiz fırından çıkar çıkmaz yumuşak olacaktır. O yüzden bir 15 dakika hiç ellemeden bekletelim arkadaşlar. Un kurabiyelerim pişti. Bir kısmını sunum tabağıma aldım. Üzerlerine benmari usulü çikolata erittim ve fındık serptim. Görsellik açısından da güzel olmasını istedim. Şimdi birazdan masama götüreceğim. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tarifte görüşelim. Hoşça kalın.